Bunlar oğlum be, hepsi oğlaklar.
Me.
Keçiler değil ki bunlar.
Me.
Keçiler nerede?
Kurbanlık.
Bunlar kurban mı?
Bak nereye geldi. Gel. Gel bakalım.
Gel oraya gel.
Gel.
Baba bak.
Gel. Ah.
Baba hepsi kalktı baba.
Gel bakalım be.
Nerede be?
Hı. Çobanı da çek.
İyice uy uyuz, uyuz olmuş o arkadaki iyice.
Bak sarıya bak arkadaş. Lan ver bir tane, kaç para lan?
Gel be.
elli kağıt verek bir tanesine. He?
Ver.
Kaç para? Ara oğlum.
Kerem'in mi lan bunlar?
elli kağıt yapar mı? elli kağıt yapar mı? Fazla mı? Vallahi.
Babana, babana söyle
Huva! Ya.
Gel.
Fevzi abi elli kağıt istiyor. Bak bak.
Ver. Al.
Al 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 al.
Al.
Ay insan diyor ya.
<laughs> Çek.
Gel.
Al bakalım be. Yavaş be. Hey. Hey. <laughs>
Gel.
Çek. Çek çek.
Hey.
Vallahi çek.
Bir, birayı, birayı da götürüyor bu be.
Ver ver.
Bak bak.
Ver.
Al bakalım be.
Çek çek çek.
Ha, bak bak.
Ben onu çekmedim ki öyle
<laughs> Ulan birayı da götürdü bizi.
<laughs>
<laughs> Hey, birayı götür.
Eee! Sabır kalktın oğlum. Oğlum.
Ulan birayı da götürdü bizim.
Çekeyim mi abi?
<laughs> Yavaş.
Götürüyor mu be?
Yavaş.
Aslanım benim be. Ye bakalım be.
Hayvan ne yapsın abi?
Ye bakalım biraz. Bak hepsini götürdü be. Şş.
Yer mi tabii araba böyle şey
Şş. Ver biraz, ver biraz su ver biraz, su ver su.
Bak bak amcaya bak. Lan!
Dur vereceğim şimdi, o da çek.
Lan çekiyor musun böyle bari?
Çekiyorum be.
He?
Dur çekeceğim. Dur be.
Çekiyorum.
Dur su da vereceğim ona.
Dur ayaklarımı yemesin benim. Ah ah ah.
Ama verme be.
Sarhoş olacak ama.
Ya çek bakalım be. <laughs>
Ama bırak be.
İçiyor be, baksana içiyor.
Sarhoş olacak ya.
Nasıl içiyor?
Bırak bırak gelsin içsin.
Nasıl içiyor?
Sarhoş olacak bu
Nasıl içiyor?
Bırak bırak gel.
be.
Biliyorum.
Yürü be.
Gel.
Yürü be.
Sen istediği kadar o aldı tadını o.
<laughs> Ulan amına koyayım geldi biranın üstüne dedim ulan bu ne böyle?
Gel gel.
Baba geldi, bırak bırak bırak.
Bırak ulan bırak bir şey olmaz.
Gelsin bırak lan bırak.
Gel.
İçin mi?
Yok yok.
Tamam içmez al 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 gel.
Bırak lan bırak. Ha. Kanka bırak. Hop stop.
Ama bırak be, sarhoş olacak.
<laughs> Abi gel buraya. Bırak.
Yürü be.
Ulan gel. Gel gel.
Bak bağırıyor.
Kerem'e.